Kumud.
Bırak beni. Hemen git buradan.
Kumud beni dinle lütfen.
Sakın, sakın bana yaklaşma. Benden uzak dur.
Dinle Kumud.
Git buradan, git.
Kumud lütfen neler oluyor söyler misin?
Bilmiyor musun? Dün neler olduğunu unuttun mu? Şimdi ne oldu diye soruyorsun. Sanki dün hiçbir şey olmamış gibi soruyorsun bana.
Kumud bari beni dinle.
Sakın yaklaşma.
Neden?
Çünkü başka bir günah daha işlemek istemiyorum.
Günah mı? Dün gece hayatımın en güzel gecesiydi. Sevdiğim insan benim en yakınımdaydı. Aramızdaki mesafeleri yok ettik Kumud.
Yeter. Yeter artık. Yeter, bundan bahsetme.
Neden?
Sadece git. Git buradan.
Hayır Kumud. Sevgim suçlanırken buradan gidemem. Önce bana bak ve bunda ne yanlış olduğunu söyle. Benim sevgimden şüphe mi duyuyorsun? Dün akşam içinde bulunduğumuz bizim dünyamızdı. Sadece bize aitti.
Ama sevginin bazı kuralları vardır. Biz onları dün gece bozduk.
Kumud, dün babanla evliliğimiz için konuştum. Dolunayda birbirimize çiçek taktık. Birbirimizi olduğu gibi kabul ettik.
Bugün annenin sözleri aklıma geldi.
Erkekler şehvetle lanetlenmiş, kadınlar sınırlarla kutsanmıştır. Ben kendimi durdurabilmeliydim. Ben kendimi durdurabilmeliydim. <laughs>
Peki, eğer yanlış bir şey yaptığımızı düşünüyorsan, o zaman suçlamalarını kollarım açık kabul ediyorum. Ama olanların suçunu tek başına üstlenemezsin. O günahı ikimiz beraber işledik. Hatta benim bu günahta daha çok payım var. Çünkü seni çağıran bendim. Sana yakınlaşmak benim hatamdı. Benim hatamdı Kumud. Bu yüzden cezasını yalnız çekmeyeceksin. Dün akşam içinde bulunduğumuz bizim dünyamızdı. Sadece bize aitti.
Ama sevginin bazı kuralları vardır. Biz onları dün gece bozduk. Erkekler şehvetle lanetlenmiş, kadınlar sınırlarla kutsanmıştır. Haddimi aşmak benim hakkım değildi.
Saras. Evet, sonunda seni yalnız yakaladım. Dinle. Dün akşam fabrikada Kumud evlenmeyi kabul etti mi? <laughs> Tebrikler. Hadi söylesene, akşam ne oldu?
Kes şunu Sani.
Tamam, oldu ama bak, bundan sonra seni aşk konusunda rehberim yapıyorum. Dinle, Ayşe telefonlarıma artık cevap vermiyor. Dubai'ye gitmediğim için muhtemelen bana çok kızgın. Sen Kumud'a evlenme teklifi için bir konuşma yazmadın mı? Bana da yazsana. <laughs> Benim hayatım da düzene girsin.
Sani.
Gelebilir miyim?
Gel kusum.
Enişte teşekkür ederim.
Niçin?
Sevgili ablamla evlendiğin için.
<laughs>
Yakında buluşacağız baba. Tıpkı diğer kızlar gibi benim de babam yanımda olacak. Seninle çok şey konuşmak, bir sürü şey paylaşmak, bir sürü kişiyi şikayet etmek istiyorum.
Kumari, sen sabahtan beri telefonda kimle konuşuyordun?
Kimseyle değil. Evet, aslında Çaya'yla konuşuyordum ben.
O tekrar aradı. Sesi erkek sesiydi.
Anne arayan başkası olmalıdır.
Ben de telefon sana geldi sanmıştım.
Neden? Ne dedi ki?
Dedi ki, benimle fabrikada buluş. Kim olduğunu sorduğumda da telefonu kapattı. Eğer başkasını aradıysa neden telefonu yüzüme kapattı? Bana daha ne kadar yalan söyleyeceksin?
Sen ne zamana kadar yalan söyleyeceksin?
Abla, Kumud'u gördün mü?
Hayır yenge.
Bu kız nereye kayboldu? Kumari, git onu bul hadi. Mutfağa gelmesini söyle.
Peki.
Vidya nerede?
Aşağı indi. Telefon geldi.
Peki.
Bekle. Buraya geldiğimde Saras'ın reddetmesinden dolayı utanç içindeydim. Senin karşına çıktığımda sana ne söyleyeceğimi bilemedim. Sen bana Saras'ın yeni ilişkiler kurmaktan korktuğunu, ona zarar vermemem gerektiğini söyledin. Teşekkür ederim. Sen Saras'ın duygularını anladın ve ona zaman verdin.
İşte o yüzden çocuklarımızın bugün ilişkisi var.
O Sarasvati'nin oğlu. Biliyordum. Kalbinin sesini dinleyecekti.
Ve bugün Saras'la benim reddimin farklı olduğunu da anladım. O ihanet etmediği için bağışlandı. Bense
Ben bütün olanları unuttum. Sen de unut. Sarasvati'den sonra Saras'ın bütün sorumluluğunu ben üstlendim. Bence bugün bu sorumlulukları yerine getirebilirim. Şimdi kimseden yana kaygım yok. Vidya abi, önemli bir şey konuşmam gerek.
Tamam.
Birazdan odamda buluşalım.
Peki. Nandu çayın soğuyor, otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.